Amerika Birleşik Devletleri Baltimore'da gözaltındayken ölen siyahi gencin cenaze töreninden sonra ayaklanma çıktı. 20'ye yakın polis yaralandı, 100'den fazla bina yakıldı. 235 kişi gözaltına alındı. Bir hafta boyunca geceleri sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Ve olayları bastırmak için Amerikan askeri sokağa indi. Şu anda sokaklarda güvenliği asker ve polis birlikleri sağlıyor. Birkaç fotoğraf var.
Ben Amerika'ya demedim mi azmayın diye?
Evet hocam.
Daha yeni söyledim. Türkiye'ye çatmaya kalkmayın, Allah belanızı verir dedim. Değil mi?
Evet hocam. Evet.
Ki bu çok küçük bir bela onlara yani. Akıllarını başlarına alsınlar. Yani bütün Amerika çapında ayaklanma olur.
Evet.
Amerika yerle bir olur, aklını başına alsın Amerika. Yani taş taş üstünde kalmaz. Türkiye'yi parçalamaya kalkarsa kendi yok olur. Aklını başına alacak. Yani Allah'tan bela olarak gelir. Amerika haşa derin devleti kendini Allah'tan üstün görüyor. Ya siz zavallı varlıklarsınız, siz nesiniz yani? En kabadayı olanınız bilmem ne. Bak hepsi tek tek ya kalpten ölüyor ya kanserden ölüyor. Zavallısınız. Nereye kabadayılık yapıyorsunuz yani?
Birkaç fotoğraf vardı.
Göreyim.
Çıkan olaylarda. Evet, bu şekilde. Siz Türkiye'yi bölmeye kalkan olursa kıyamet kopar demiştiniz. Dünya yok olur demiştiniz.
İşte adamlar anlıyorsa bak Allah'tan onlara bir uyarı.
Evet.
Akıllarını başlarına alacaklar.